Etnik bilinçten mahrumlardı falan demiyorum ama o dönemde e, ya bugünkü gibi değildi. Zaten in-, insanlar birlikte yaşıyorlardı. E, ya o yüzden çok tespit edemiyorsunuz. Yani açık net bir ifade yok ise bunu çok iyi tespit edemiyorsunuz. Hatta şunu da söyleyelim. Bazen kaynaklarda yer alan bilgiler de doğru olmayabiliyor. Yani birçok kaynakta etnik kökeni farklı olarak veriliyor. Ee, bir bakıyorsunuz, e, işte bir kaynakta farklı olarak veriliyor. Ama Kültür ve Medeniyet Dairesi temsil ettiği kişilik olarak baktığınız zaman Ebu Müslim Horasani Türk. Ha, Mukanna ile ilgili şöyle bir karışıklık var. Ee, gerek Mukanna'yı eleştiren Sünni kaynaklarda, gerekse diğer kaynaklarda, çünkü bunu da Şia olarak şey yapanlar da var veya işte Şia'nın temelleri olarak değerlendirenler de var. Ee, işte Şia'da veya Mukanna'dan bir şeyler bulanlar da var. Ee, onlar da abartılı şeyler. Yani destanlaşmış, efsaneleşmiş olan. Ebu Müslim'le ilgili de öyle bir şey vardır. Şimdi meseleye böyle baktığımız zaman işte iş birazcık karmaşıklaşıyor. Ee, dolayısıyla bu tür durumlarda hani böyle biraz daha küçük şeylere odaklanmaktansa yukarıdan bakıp bu anlattığım çerçevede meseleyi değerlendirirsek çözüme matuf daha anlaşılır şeyler çıkacağı düşüncesindeyim. Yani Türklerin İslamiyet'i kabulü, işte buna bağlı olarak birçok şeyi buradan çözebiliriz. Bu bir ipucu, yani bir bakış açısı. Şimdi İmam-ı Azam kimse bilmez. İmam-ı Azam'ı halifeler öldürdü ya. İmam Hanbeli de bakın, İmam Hanbeli de o dönemde Bağdat'ta Hanifi'den, çünkü Hanifilik Türklükle neredeyse özdeştir. Yani bir adam Türkse Hanifidir. Bir adam ya da Hanifi ise Türktür yani, öyledir yani. Hanbeli olmasına rağmen o dönemde Bağdat şeyi, İmam Hanbeli de halifeler e, bir sürü zulme uğrattılar, bilmem ne yaptılar. Yani bizde bu İslam tarihine bakışımızda temel sıkıntılar var. Yani İslam tarihini Kur'an okur gibi okuyoruz. Buradan hareketle de gerek sahabe devrinde gerekse sonraki dönemde meydana gelen bilhassa siyasi hadiseleri imani bir şeymiş gibi değerlendiriyoruz ve ne yazık ki işte buradan da doğruya göremiyoruz, doğruya ulaşamıyoruz. Türklerin İslamiyet'i kabul süreci de bu şekilde değerlendirilirse e, çok mantıklı, makul ortaya bilgi çıkacak. Aksi takdirde işte bu kamplaşmalar, tartışmalar devam edip gidecek yani. Bir şeyi yok. O yüzden Ebu Müslim Horasani Türktür. Yani şey yaptığı, temsil ettiği hareket, ortaya koyduğu e, kültür, medeniyet bakımından Türktür.
Evet. Evet. Buyurunuz efendim. Evet, buyurun Fikret Bey.
İslamiyet'ten önce Türklerin büyük çoğunluğu tek bir din miydi? Yoksa değişik e, Yahudiler var şeyler.
Evet.
Bir de İslamiyet'in dışında kalan şu gün için ne kadar Türk görüyoruz dünya üzerinde?
Evet, şimdi biraz önce de söylemeye çalıştım aslında. Türk bir kişi değil. Bir yerdeki bir grup değil. Düşünün Türkistan coğrafyasını. Yani ta işte Kaşgar'dan Hazar Denizi'ne kadar, Maveraünnehir'e kadar, Karadeniz'in kuzeyine kadar çok geniş bir sahada, bakın çok geniş bir sahada yaşayan çok kalabalık bir topluluktan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu kadar geniş coğrafyaya, bu kadar farklı iklimlere, kültür ve medeniyetlerle temaslara giren genel bir kitlenin hepsinin aynı anda gök tanrı dinine inanıyor olması, hepsinin aynı anda ne bileyim Budist olması, hepsinin aynı anda işte bilmem e, Zerdüşt olması, Mecusi olması, hepsinin bir anda Müslüman olması, Hristiyan olması mümkün değil. Buna bağlı olarak e, Türkler içerisinde evet ağırlıklı olarak gök tanrı dini dediğimiz şey var. Ama bunların yanında Budist olanı da var, Mecusi olanı da var, e, şuyu da var, buyu da var. Yalnız burada bir hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, Türklerin İslamiyet'le karşılaştıkları asırda, yani sekizinci asırda, nerede karşılaşıyorlar? Maveraünnehir'de. Dedik ki o genel Türk kitlesinin Maveraünnehir'de olanları İslamiyet'le karşılaştılar. Kafkaslar'da, oralarda, yani Hazarları kastediyorum, olanlar Yahudilikle karşılaştılar. Ee, Avrupa'ya doğru gitmiş olanlar Hristiyanlıkla karşılaştılar.
Karaim. Karaimler, Hazar.
Doğudakiler de Budizmle karşılaştılar. Yani Türkler aynı anda hem bir taraftan Budizmle, bir taraftan İslamiyet, Hristiyanlık, bak bunların hepsiyle karşılaştı. Ama diğerlerinin hiçbir tanesi Türkler arasında İslamiyet kadar yayılmadı. Ama dediğim gibi bu şu anlama gelmiyor. Hepsi aynı dine mensup olamazlar. Mümkün değil. Yani Eskişehir gibi bir coğrafyayı düşünün, bir ili. Şimdi buradaki herkes üniversiteli, herkes çiftçi, herkes e, bilmem e, hayvancı, herkes şöyle dememiz mümkün mü? Farklı. Yani yaylada yaşayan hayvancılık yapıyor. Tarım elverişli alanda yaşayan tarımcılık yapıyor. Birisi ticaret yapıyor. Çin'e yakın olan Çin kültürüyle temas halinde. Diğer tarafa yakın olan diğeriyle. Buna bağlı olarak da çok değişken e, bir yapı söz konusu. Zaten e, en büyük bizi sıkıntıya sokan da bu genellemelerimiz. İşte bu noktada da genelleme yapmak çok doğru olmayacak diye düşünüyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
E, durum bu şekilde.
Tamam. Ahmet Bey buyurun.
Hocam teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyurun.
Ee, şimdi Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayetinde Cenab-ı Allah e, meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediğinde E, bu meleklerin itirazıyla başlayan şey, esas anlatmak istediğim konu o değil. Halife kelimesinin biraz altını deşince, yani benim adıma Esma-ül Hüsna'daki manaları e, icra edecek bir insan yaratacak. Sorumlu bir birey yaratır insan. Dolayısıyla böyle bir e, mesuliyetle insanları donanımlandırmış. Şimdi buradan hareketle Mukanna'nın bahsettiğiniz, biz de ilk defa sizden duyduk. Sonradan bazı tasavvuf e, alimlerinin, Hallacı Mansur gibi, ben Allah'ım, enel hak. Şimdi yani ben Allah'tan bir parça, bir zerre, bir min, e, mikro düzeyde bir irade taşıyorum manasında. Şimdi arkasından da İmam Maturidi'nin yine aynı coğrafyada sorgulayıcı, e, itikat imamımız mesela.
Evet.
Şimdi buradan şunu görüyoruz. Herhalde sizin de anlattığınızdan şu çıkıyor. E, Mukanna İmam Maturidi'nin bir önceki versiyonu ve sorgulayan, İslam'ı sorgulayarak bir süreçle Müslüman olan bir toplumun mensuplarından birisi.
Evet. Yalnız öyle dersek biraz yanlış olabilir.
Öyle öyle algılayalım.
Şu bakımdan, çünkü Mukanna zaten İslamiyet'e, İslamiyet'e demeyelim de o Arapların şahsında karşı çıkıyor. Yani İslamiyet'i kabul etmiş veya İslamiyet'i yorumlamış değil. Müslüman değil Mukanna.
Hmm.
Yani bir tepkisel olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bu halife dediniz ya. Şimdi halife, halef kökünden geliyor. Halef sonradan gelen demek malumunuz.
Ama bir öncekinde temsil eden gibi de.
Şimdi e, şimdi Kur'an'da halif, halef kelimesi geçiyor. E, mesela Allah bir şeyden misal veriyor, bir kavimden bahsediyor. Ondan sonrakiler anlamında kullanıyor halef kelimesini.
Evet.
Yoksa bizim anladığımız siyasi ve idari işte yetkili İslam'da devlet yöneticisi anlamında kullanılmıyor Kur'an'da. Zaten bu hilafet kuramı, evet tamam İslam medeniyetine has bir şeydir ama İslami bir şey değildir. Allahü Teala yani Kur'an'da bir ayette doğrudan doğruya buna işaret etmez miydi Kur'an'ı bir şey olsaydı? Hazreti Peygamber'in hadislerinde de öyle. Bazı hadisler, hadis rivayetleri var ama bunlar her bakımdan tartışılıyor. Mesela hilafet Kureyş'tendir hadisi var. Şimdi hilafet Kureyş'ten de Osmanlılar nasıl halife oldu o zaman? Yani e, kimse o zaman devrin uleması şuyu buyu kimse demedi mi şeye? Yani hilafetteki kırılmalardan şöyle hadi girdik birazcık bahsedeyim. Bakın Abdullah bin Zübeyir Mekke'de bu bütün Emevi zulmüne, şuyuna buyuna karşı yeter kardeşim dedi ya, bu ne zulüm dedi ya, böyle şey mi olur, ben halifeliğimi ilan ediyorum dedi. Bunu hiçbir kimse anlatmaz İslam tarihinde falan. Hangi dönem? Emevilerin ilk dönemi daha. Yezid dönemi. Bu kim? Zübeyir'in, hani meşhur sahabelerden Zübeyir'in oğlu. Mekke'de hilafetini ilan ediyor. Ve bakın çok enteresandır. Emevilerin merkezi Dımaşk'tı. Dımaşk yani bugünkü Şam. Şam kelimesi eskiden, yani bu yüzyıla kadar, yani bu önümüzdeki, yani geçtiğimiz yüzyıla kadar Suriye'de bir kelime yoktu. Şam Suriye demekti. Bugün bizim Şam dediğimiz yere de Dımaşk veya Dımaşk deniliyordu. Oraya yakın olanlar, yani Emevilerin şerrinden korkanlar Emevilere tabi kalmaya devam ettiler. Ama oradan biraz böyle uzak olanlar Abdullah bin Zübeyir'e itaat ettiler. O yüzden İslam tarihinde Zübeyir dönemi denilen bir dönem var. Bakın bir yandan şey halifesi var, Emevi halifesi, bir yandan şey var, Abdullah bin Zübeyir var. Ne yaptı Emeviler? Ee, aynı Kerbela'da şurada burada yaptıkları katı tutumu orada sergilediler. Mekke'ye ordu çektiler. Mekke'yi kuşattılar adamlar. Mancınıklarla Mekke'yi şeye tuttular. Kabe'nin mübarek örtüsü zarar gördü. Mekkelilerden ölenler oldu, bilmem ne oldu. Güçle yendiler. Tekrar halifeliği ele aldılar. Abbasiler iktidar olduklarında Emevi ailesinin hepsini öldürdüler. Bir tek Ömer bin Abdülaziz'in torununa dokunmadılar. Torunlarına dokunmadılar. Hepsini öldürdüler. Ölmüş Emevilerin kemiklerini çıkartıp yaktılar. Her, yani adamları sopalarla vurdular, üstüne halı serip üzerinde eğlenceler yaptılar. Bakın kine, nefrete, şeye bir bakın.
Ne vahşiler.
Seffah'tır şeyin, Abbasilerin ilk şeyinin adı. Seffah, kan dökücü. Kan dökücü demek. Kan dökücü ünvanlı bir halife olabilir mi bizim anladığımız İslam manası? Daha farklı bir şey söyleyeyim. Moğollar geldiler bin iki yüz elli sekizde Bağdat'ı işgal ettiler. Bütün halife hanedanını öldürdüler. Ortadan kalktı halifelik. Halife malife kalmadı. Sonra Sultan Baybars, daha sultan olmamıştı bu Aynı Calut'ta bu olaylar olurken. Sultan gitti, sultan oldu Baybars. O dönemin hukuki anlayışı gereği bir sultanın sultan olabilmesi için halifenin onayı lazım. Halife ona bir menşur verecek. Bugünkü neye benzetebiliriz onu? Hani bir yere atanacağınız zaman yazı çıkar ya.
O imzanın olması lazım. O güne kadar yaşanmamış bir vaziyet. San, e, Baybars geldi, tahta oturdu başkanım. Fakat halife yok.
Halife yok.
Yani sen, evet sen sultansın diyecek halife yok. Ne yapalım, ne yapalım, ne yaptılar biliyor musunuz? Bir tanesini buldular. Dediler ki sen Bağdat'tan kurtulan son Abbasilerin temsilcisisin dediler. Ensap alimlerini topladılar. Tabakat teracim alimlerini topladılar. Adama bir de şecere yazdılar. Ondan sonra Abbasi halifeleri Mısır'da devam etti. Sonra Yavuz gitti orayı ele aldı. Getirdi İstanbul'a. Adam orada öldü. Adam öldü İstanbul'da. Yani hiçbir kaynakta hilafet Osmanlılara geçti falan filan diye bir şey bulamazsınız. Adam öldü İstanbul'da ya. Hilafet Yavuz'un üzerine kaldı. O dönemlerde zaten kullanmıyorlar. Sonradan ne oldu? Dini şey olarak işte halife falan filan kullanmaya başladı.
Siyasi.
Zayıflayınca.
Daha enteresan bir şey anlatayım.
Siyasi.
Sultan Melikşah'ın karısı Terken. Karahanlı Hanedanı'ndan, Afresyab'ın soyundan geliyordu. Müthiş bir kadındı. Çok güçlü bir kadındı. Sultan Melikşah öldüğünde garibim otuz sekiz yaşındaydı. Bir adam otuz sekiz yaşında ölürse kaç yaşında çocuğu olur? En büyük oğlu Berkiyaruk işte on iki yaşındaydı, on üç yaşındaydı. Veliahdi de oydu büyük olduğu için. Bu Terken'inden olan oğlu da daha küçük. Çok küçük, üç dört yaşında. Dedi ki benim oğlumu halife ilan edecek, şey sultan ilan edeceksin El Muhtedi'ye. El Muhtedi dedi ki ya olmaz, senin oğlun çocuk. Bundan sultan olmaz. Terken ne yaptı biliyor musunuz? Tuttu halifenin Melikşah'ın kızı Mahmelek Hatun'dan olma Cafer isimli bir oğlu vardı. Yani o da onun veliahtı, tek şeyi. Onu kaçırdı. İsfahan'a götürdü Bağdat'tan.
Bundan sonra bu romanın devamı o mu olacak?
Evet.
Ha?
Evet diyebiliriz.
Evet.
Ee, İsfahan'da bir Darül Hilafe, Darül Hilafe inşa etti.
Okuyanların
Yani hilafet sarayı. Bunun ciddiyetini gören halife dedi ki ben bu kadının şerrinden kurtulamayacağım. Gazali'yi araya koydular, İmam Gazali'yi. İmam Gazali şöyle bir hüccet verdi.
Bağdat'ta yaşıyor o sırada Gazali.
Evet tabi tabi tabi. İmam Gazali hüccet verdi. Dedi ki tamam senin oğlun tahta oturacak ama yanına bir naib olacak. İşte şu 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 şartlar falan filan dedi. Ve böylelikle İsfahan'da yeni bir hilafet kolunun ortaya çıkması engellenmiş oldu. Eğer bu dediğimiz olsaydı biz bugün muhtemelen İsfahan halifelerinden söz ediyor olacaktık. Yani hilafet kurumu böyle bu kadar. Bu kadardır yani. Halife iyi Müslüman olduğu için halife seçilmez. Hazreti Ebubekir'in halife olmasını Belki birçoğunuz okudunuz. Hazreti Peygamber defnediliyor. Daha defnedilmemiş. Hazreti Ali cenaze işleriyle uğraşıyor. Mekke'nin büyükleri oturmuşlar böyle. Kim lider olacağın derdinde. Şimdi bizim sağ olsun hocalarımız diyorlar ki ya ne yapsalardı çok ciddi bir meseleydi. Bir an önce halletmeleri lazımdı. O yüzden işte peygamberin cenazesinin defnedilmesini beklemediler. E yapmayın ya, böyle bir açıklama olamaz yani. O kadar mı bekleyemediler? Peygamber ya, ölen peygamber. Beklenir, cenazesi defnedilir. Ondan sonra oturulur, konuşulur. O diyor ki ben olacağım, o diyor ki ben olacağım. Ensar ve muhacir de kavim olmuş. Ensar diyor ki biz diyor sizi beslemeseydik, size bakmasaydık İslam böyle gelişmezdi. Halife bizden olacak. Muhacir diyor ki ya biz o kadar çile çektik, o kadar şey yaptık, biz bunlara göğüs germeseydik diyor bizden olacaktı.
Bir de vakıf kuracağız demişler.
Hazreti Ömer akıllı adam. Diyor ki bakıyor ki ortam karışıyor. Ee, o da muhacir olduğu için Ensar'a diyor ki evet Ensar siz diyor bize çok faydanız oldu ama korkarım ki bu iddianız devam ederse İslam'da en büyük ayrılığa da siz sebep olacaksınız. Ve o hengamede Hazreti Ebu Bekir'in bir sıddık olma sıfatından, ünvanından dolayı bir ağırlığı var. Hazreti Ömer akıllı adam diyor ki aha Ebu Bekir olsun diyor. Ebu Bekir olsun deyince kimse ses edemiyor. Ondan sonra zaten Hazreti Ömer şeyle geliyor zaten. Veliaht oyunuyla, yani Hazreti Ebu Bekir'in atamasıyla geliyor.
Onu da öldürüyorlar.
Yani olay bu. Yoksa en iyi Müslüman olduğu için kimseye halife yapmıyorlar. Ee, yani biz o zaman da yaşasaydık, e, güçlü olsaydık, hatta mesela Nedim Hocam şimdi halife desek, güçlü de olsa, güçlü de olsa, herkese de boyun eğdirse, halife bu, bu kadar yani, bu kadar. Dolayısıyla bunu böyle şey yapmaya gerek yok.
Yakışır değil mi?
Bir açmaza <laughs> sürükleniyor İslam tarihi böyle bakarsak.
Tek başına gitti yalnız bak. Gitmez mi? Evet. Buyurunuz efendim. Evet. Vaka epey, epey uzadık herhalde değil mi? Mustafa abi senden bitirelim.
Şimdi benim hep kafamda bazı soru işaretleri vardı. Aslında bugün de farklı böyle aykırı düşünen birisi olmadığımı gördüm. Ben her camiye gidişimde bu halifelerin isimleri böyle tezyinat yapılmış, süslenmiş. Birileri de güzel yazıp para da kazanıyor falan filan. Bunların aslında Allah'ın e, ismi yazılıyor. Onun yanına peygamberin adını koyuyor. Halbuki bizim inancımızda Allah'a şirk koşmamak var. Tektir diyoruz, eşi yoktur, benzeri, ortağı yoktur diyoruz. Ama ondan sonra camilere girdiğimiz zaman yani bu halifelere kutsiyet atfediliyor, bilmem şeyler yapılıyor.
Allah'ın ismiyle eşit sevince.
Ya yani
Bunların aslında e, dinle, e, inançla ne kadar yozlaştığının da bir göstergesi olarak, yansıması olarak falan.
evet. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi bu zaten bizim kubbe geleneği, cami şeyleri de büyük ölçüde Emevi şeyidir.
Emevilerden değil mi? Emevilerden.
Ee, basitçe söyleyelim.
Bu da yanlış.
Hatta halifelikle ilgili de yine bir şey olsun. Şimdi bu Yezid vardı biliyorsunuz. Muaviye'nin oğlu Yezid. Bir de Yezid'in oğlu Muaviye var. İkinci Muaviye. Şimdi bu ikinci Muaviye, bu Kerbela olayları olmuş, şu olmuş, yaşı da genç. Adam birazcık halifelik yapıyor. Sonra diyor ki ben dayanamayacağım diyor yani. Kaldıramıyor bu yükü.
Çıkıyor bir gün, kaynaklarda çok ilginçtir. Diyor ki herkes cuma namazına gelsin. Çünkü cuma namazı aynı zamanda da hukuki bir boyutu vardır. Hutbe o yüzden hakimiyet alametidir. Dikkat edin, bütün fetihler, bütün böyle İslam zaferleri hep cuma günüdür. Niye cuma günüdür? Hepsi cumaya mı denk geliyor? Hayır. Mesela İstanbul salı günü fethedilmiş olsa bile, savaş bitmiş olsa bile sultanın oraya girmesi cuma günüdür. Cuma günü girer, cuma namazını kıldırır veya başkası kıldırsa da hutbede onun adı okunur. Yani oradaki resmi hakimiyetin başlanması cuma ile beraber başlar. Bu da çağırıyor, cumaya herkes gelsin diyor. Çıkıyor hutbeye, diyor ki ben bırakıyorum diyor, istifa ediyorum diyor hutbede. Ben diyor bırakıyorum bu işi. Diyorlar ki ya nereye bırakıyorsun? Oğlu da yok. Oğlu da yok. Nereye bırakıyorsun? Nasıl yapacaksın? Yok diyor, benden paso diyor. Adam hutbeden iniyor gidiyor. Ve o esnada işte o gün Süfyani kolu biter Emevilerin. Ondan sonra işte Mervan'ı getiriyorlar şeye. Ee, Hazreti Osman döneminde o vilayetlere atanan Mervan'ı getiriyorlar. Ondan sonra Mervani kolu başlar. Şimdi Emeviler döneminde bak, iktidarı kutsayabilmek için çok sayıda İslam'ın özüne aykırı işler yapılmıştır. Hutbeler farz namazdan önce okunurdu. Önceydi Hazreti Peygamber'in uygulaması buydu. Bir de bu Emeviler bütün hutbelerden Hazreti Ali ve çocuklarına küfür ettirdiler. Ettirdiler. Bütün kaynaklar yazar bunu. Emeviler döneminde bu yapıldı. Artık halk bir şey de diyemiyor. Yani burasına geldiği için büyük ölçüde işte namazı kılıyorlardı, gidiyorlardı. Ama hutbenin öne alınmasıyla işte mecburen onu dinleyecekler ve onu dinlediğin zaman bu bir biat merasimi haline gelir. Hutbenin hukuk, bakın hutbe, şey cuma namazı evet bir ibadettir. Ama bunun ötesinde iki önemli özelliği, hatta üç önemli özelliği vardır. Bunlardan bir tanesi bu hukuki niteliğidir. Biat merasimi.
Resmi gazete gibi, resmi gazete gibi oluyor.
Aynen, aynen. Duyurular orada yapılır. İşte çünkü halifenin adı, sultanın adı, idarecinin adı söylenir. Bu bir biat merasimine döner. Bu hukuki boyutu. Sosyal boyutu vardır. Cuma camileri vardır. Cuma sadece orada kalınır. İnsanlar toplanması sağlanır. Bir de ekonomik boyutu vardır. İnsanın olduğu yerde pazar olur, bilmem ne olur falan filan. Yani işin, hayatın şeyinde böyle. Dolayısıyla o dediğiniz son derece doğru. Şimdi işte e, ama bizde öyle bir hale geliyor ki aman bunları konuşmayın, söylemeyin, hatta ve hatta dinden çıkarsınız diye bir şey var. Biraz önce dedik ya zındıklık. Bir adamın dinden çıkması için yapacağı şey nedir? Ya Allah'a şirk koşacaktır, Ya işte peygamberi tanımayacaktır, ya kitabı tanımayacaktır. Bunun dışında ne yaparsa yapsın dinden çıkmaz. Çıksa da biz anlayamayız. Onu Allah bilir yani. Ama biz kalkıp da sakala, şuna buna bilmem neye böyle İslami şeyler yüklersek ondan sonra bir sürü çıkarımlar yapabiliriz. Bu manada herhangi bir sahabeye, herhangi bir şeye e, ne bileyim edepsizce laflar etmek adı üstünde edepsizlik olur ama insanı dinden çıkartmaz. Kalkıp da bunları koruma. Bir sürü hadis uydurmuşlar Emeviler döneminde. Uydurulan hadislerin büyük bir kısmı o dönemde zaten. Bakın Hazreti Ömer hadislerin yazılmasını yasakladı. Hazreti Ömer hadislerin yazılmasını yasakladı. Hazreti Ömer peygamber düşmanı mıydı? Din düşmanı mıydı? Hayır. Adam bir baktı ki hadislerle ayetler birbirine karışıyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Bir kirlilik var. Tuttu yasakladı. Hadisler yazılmayacak dedi. İşte Emeviler tekrar yazdırmaya başladılar. Yani işte mesela Şiiler o noktada şeyi çok eleştirir, Sünni dünyayı. Bence şu noktada haklılar, şu noktada haklılar. Hazreti Peygamber'in her daim yani en fazla yanında bulunan kişi Hazreti Ali. yedi yaşından bakın cenazesini bile Hazreti Ali yıkadı. Bizim hadis literatürümüzde Hazreti Ali'den kaç tane hadis rivayeti var? Ebu Hureyre'den sadece iki yılını Hazreti Peygamber'le geçiren Ebu Hureyre'den kaç tane hadis-i şerif var? E şimdi ilahiyatçılar da bu işleri tartışmaya, konuşmaya başladılar. E bence de konuşulması, tartışılması lazım ki doğruları, gerçekleri görelim ve problemlerimize çözüm üretebilelim. Aksi takdirde e, aynı şeyleri tekrar ederek çözülmüyor. Çözülseydi bunca zamana kadar çözülmüş olurdu zaten.
Evet. Ağzına gönlüne sağlık. Evet, ne güzel oldu. Ama bir şeyle de bizi yüzleştirdi değil mi? Bir şeyle bizi Erkan yüzleştirdi. Neyle? Affınıza sığınarak söyleyeyim, cehaletimizle.
Yok estağfurullah.
Okumamaklığımızla. Dün olduğu gibi bugün de en büyük meselemizin bu olduğunu. Yani işte Müslümanız, İslam'ız, her şey ve ilk ağızdan bunlarla ilgili birçok kaynak bulmak mümkün. Belki birçoğu tırnak içerisinde Wikipedia seviyesinde bile belki ulaşılabilecek bilgiler ama biz bunlardan haberdar değiliz, bir haberiz. Bir haberiz. O sebeple o manada da ben teşekkür ediyorum. Ne güzel oldu, çok farklı bir dünyaya bizi götürdü. Böylesine genç akademisyenlere bu milletin ihtiyacı var. Bu alemin ihtiyacı var. Cenab-ı Allah sayılarını meşgul etsin, sayılarını artırsın. Teşekkür ediyorum. Evet. Ağzına
Hocam sana olduğu gibi
Çok teşekkür ediyorum
gönlüne sağlık. Biz
katılıyorum.
yani.
Bu
Çok
teşekkür ederiz. Sağ olun.
camilerde yani
Allah razı olsun.
Son dönem bu rezalet.
yani Allah'ın izniyle aynı seviyede.
ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Abla telefonun sesini bir açalım.
Hocam son şey, son
Teşekkürler. Sağ olun.
Ablamın telefonun sesini aç da ablama ver.
her cuma günü
Postaneden emekli şoför Zekai'yi bir ara.
gelmesi.
<laughs> Şu, şu renkli olsun değil mi? Yani maalesef. Nerede memleket oluyor?
Hocam ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sokaktan bile
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Ne oldu?
Hocam teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Değil mi?
Rica ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sizin de ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Olabilirsin. Öyle olmuyor mu? Ama şu bilgiler her şeyi serinletiyor.
Rica ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
En sorucu ikimiz. Bizden başka
Yok. Yok. Yani bir takım okumalarımız falan oldu ama şunu da biliyoruz. İslam tarihi
Murat Hocam.
okumalar var.
Şimdi bizim bir eksikliğimiz var. Eskiden Semerkant, Buhara İslam İmparatorluğu'nun ışık noktasıymış ve Alevran yurduymuş.
Evet.
Biz bunu bırakmışız. O zamanın köy enstitüleri muhasip İslam'ı sanatla, kültürle birleşip anlatan bir toplulukmuş ve Anadolu'ya hem hizmetiyle hem kültürüyle hem diniyle gelmişler.
Evet.
O Alevranlar, yani Şeyh Edebaliler, işte Ahmet.